Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Cizre'deyiz. Tabii Silopi'de oturmaya gittik ya şöyle. O zaman tabii arası yarım saat burayla Cizre'nin. Cizre ile Silopi'nin arası yarım saat olduğu için istediğimiz zaman gelebiliyoruz. Şöyle. Şimdi burada Migros'tayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Migros'ta alışveriş yapıyoruz. Babam genel falan alışveriş yapıyor. Şöyle. Daha az önce oyun parkından geliyorum. Oyun parkı süperdi tabii ki de. Ama yani orada çok güzel şeyler yani. Fena. Yani ben kime yalan söylüyorum ya. Çok güzeldi oyun parkı da. Şöyle. Doğru burası. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Şöyle bakın. Ya pek bir fark yok yani ürünlerinde. Hep aynı dizilişler. Şöyle göstereyim yine. Arkadaşlar yine aynı dizilişler falan. Şöyle gidiyorum, şuraya bakın şöyle. Şurada şey soda reyonu var. Soda reyonu var orada. Sonra mesela şurada cips reyonu var. Arkadaşlar bir tane bisiklet gördüm.